Sultan II. Abdulhamid Han. Osmanlı padişahlarının 34.sü, İslam halifelerinin 99.sudur. Sadece kendi ülkesinde değil, bütün İslam aleminde de sembol bir lider vasfına ulaşmış müstesna bir şahsiyet. O genç yaşta dini ve fenni ilimleri mükemmel bir şekilde ikmal etti. Şazeliye Tarikatı Şeyhi Mehmet Zafir Efendi ve Kadriye Tarikatı Şeyhi Ebul Huda Efendi'den feyz alarak zahirdeki dirayetini manevi bir kemalle de taçlandırdı. Çok nazikti, herkesin gönlünü almasını bilirdi. Fevkalade bir zeka ve hafızaya sahipti. Bir defa gördüğü veya sesini işittiği kişiyi asla unutmadığına dair kaynaklarda sayısız misaller vardır. Alman birliğini kurmuş olan Prens Bismarck, Abdulhamid Han için şöyle der: Dünyada 100 gram akıl varsa bunun 90 gramı Abdulhamid Han'dadır. Çanakkale Harbi esnasında düşman donanmasının Marmara Denizi'ni geçebileceği endişesiyle tedbir olarak padişah ve hükümetin Eskişehir'e nakli kararlaştırılmıştı. Abdulhamid Han durumdan haberdar olunca bunu büyük bir cesaret ve şecaatle reddederek "Ben Fatih Sultan Mehmet Han'ın torunuyum. Hiçbir zaman Bizans İmparatoru Konstantin'den aşağı kalamam. Dedem Fatih İstanbul'u alırken Konstantin askerinin başında savaşa savaşa ölmüştür. Biraderim nereye giderlerse gitsinler. Fakat bilinmelidir ki o ve hükümet İstanbul'dan ayrılırlarsa bir daha dönmezler. Bana gelince ben Beylerbeyi Sarayı'ndan ayağımı dışarıya atmam." Nitekim onun bu kararlılığı karşısında padişah ve hükümet İstanbul'da kaldı. Böylece devletin daha o gün yıkılması önlenmiş oldu. Son derece yoğun, yorgun ve çileli bir ömürden sonra Abdulhamid Han 77 yaşında 10 Şubat 1918'de Rahmet-i Rahman'a kavuştu. Mekanı cennet olsun. Rahmetullahi aleyh.
Ulu Hakan 1918'de vefat ettiği zaman bütün mağdur ve mazlum millet yas bağlamış, bütün İstanbul halkı görülmemiş mahşeri bir kalabalıkla onu divan yolundaki türbesine defnederek ahirete yolcu ederlerken bazıları bizi bırakıp nereye gidiyorsun Ulu Hakan diyerek ağıt yakmışlardır. Bunlardan filozof Rıza Tevfik'in kulaktan kulağa yayılmış bulunan Abdülhamid-i Sani'nin ruhaniyetinden istimdad isimli şu şiiri pek meşhurdur. Neredesin şevketli Abdülhamid Han? Feryadım varır mı barigahına? Tarihler adını andığı zaman sana hak verecek ey koca sultan. Bizdik utanmadan iftira atan, asrın en siyasi padişahına. Padişah hem zalim hem deli dedik. İhtilale kıyam etmeli dedik. Şeytan ne dediyse biz beli dedik. Çalıştık fitnenin intihabına. Divane sen değil, meğer bizmişiz. Bir çürük ipliğe hülya dizmişiz. Sade deli değil, edepsizmişiz. Tükürdük atalar kıblegahına. Nadimlerden biri olan Süleyman Nazif de Abdülhamit Han'dan sonra cereyan eden içinden çıkılmaz hadiseler karşısında Ulu Hakan'ın türbesini ziyarete giderken nedamet hislerini şöyle ifade eder. Kaç zamandır gelmemişken yada biz, işte geldik senden istimdada biz. Hasret olduk eski istibdada biz. Filistin'in ilk mazlumu Abdülhamit Han'dır. Çünkü azli onun Filistin meselesinde Yahudi Theodor Herzl'le mukavemeti sebebiyle gerçekleşmiştir. Vefatıyla bütün İslam alemi adeta yetim kalmıştır. Çünkü gerçek manasıyla hilafeti ayakta tutan oydu. Kendisinden sonra askeri gaileler sebebiyle bir daha bu dirayeti göstermek mümkün olmamıştır. Gerçekten Sultan Abdülhamit 1900 yılında Çin'de milliyetçi bir grup tarafından Alman Büyükelçisi Kettler katledilip büyük bir Batı aleyhtarı hareket başlayınca Boxer isyanı denilen bu hadise dolayısıyla William'ın kendisinden yardım istemesini bahane ederek oraya bir nasihat heyeti göndermiş ve Pekin'de uzun müddet faaliyet gösterecek olan Hamidiye Üniversitesi adıyla bir dini tedris müessesesi kurmuştur. Japonya'ya tarihimizde Ertuğrul Faciası diye bilinen bir ilmi heyet gönderip İslam'ı oralara kadar yaymak ve hilafet nüfuzunu alem şumul bir duruma getirmek yolunda yürümüştür. Sultan Abdülhamid'in bu İslamcı siyasetinin şumul ve kuvvetini anlayabilmek için Medine-i Münevvere'ye kadar döşetmiş olduğu demiryolu hattının devlet kesesinden bir kuruş çıkmadan sırf dünya Müslümanlarının yardımlarıyla gerçekleşmiş bulunduğunu hatırlamak kafidir.
Sultan Abdülhamid son derece ileri görüşlü bir kimseydi. Amerika'da horlanan zencilerin maruz kaldıkları zulümlerden istifadeyle onları İslam'a çekmek maksadıyla oraya propagandacılar gönderdiği ve bugünkü zenci Müslüman varlığının teşekkülüne amil olduğu da bir gerçektir. Oturduğu yerden dünyayı fotoğraflarla takip eden ve bundan dolayı bugün kendisinden 3000'den ziyade albüm kalmış bulunan Sultan Abdülhamid, zamanında dünyadaki bütün gelişmeleri harfiyen takip etmekteydi. Mesela 1904 Rus-Japon Harbi'nde dünyada hiçbir Allah kulu Japonların galip geleceğine ihtimal vermezken, o Uzak Doğu'ya gitmek üzere boğazdan geçen Rus gemilerinin geri dönmeyeceklerini sadrazamına söylemiştir. Hatta bu harbi meşhur Pertev Paşa vasıtasıyla günü gününe takip etmiş, Rusların Japonlara mağlup olmasının kendi devlet hesabına kazançlı neticelerini devşirmekten geri kalmamıştır. Abdülhamit Han'ın dindarlığı, hizmetleri, merhameti, zekası ve kabiliyeti destanlıktır. Onun ihlasını şu hatırası ne güzel ifade eder. Abdülhamit Han acil bir iş zuhur edince gecenin hangi vakti olursa olsun uyandırılmasını ister, ertesi güne bırakılmasına rıza göstermezdi. Bu hususta Mabeyin Başkatibi Esat Bey hatıratında şöyle demektedir. Bir gece yarısı çok mühim bir haberin imzası için sultanın kapısını çaldım. Fakat açılmadı. Bir müddet bekledikten sonra tekrar çaldım, yine açılmadı. Acaba sultana emri hak mı vaki oldu diye endişelendim. Biraz sonra tekrar çaldım. Bu sefer kapı açılarak sultan elinde bir havluyla kapıda göründü. Yüzünü kuruluyordu. Tebessüm etti. Evlat, bu vakitte çok mühim bir iş için geldiğinizi anladım. Kapıyı daha ilk vuruşunuzda uyanmıştım. Ancak abdest aldığım için geciktim, kusura bakma. Ben bu kadar zamandır milletimin hiçbir evrakına abdestsiz imza atmadım. Getir imzalayayım, dedi ve besmele çekerek evrakı imzaladı. Hatta zevcesi Abdülhamit Han'ın bu hususiyetiyle alakalı olarak şöyle bir nakilde bulunmuştur. O yatağının başında daima temiz bir tuğla bulundururdu. Yataktan kalktığında çeşme mahalline kadar abdestsiz yere basmamak için bununla teyemmüm alırdı. Sebebini sorduğumda, bunca Müslümanların halifesi olarak biz sünnet ölçülerine dikkat etmezsek, Ümmet-i Muhammed bundan zarar görür, dedi. Ya Rab, Sultan Abdülhamit Han gibi nice dahileri, yiğitleri ve feragat-i nefs sahibi has kulları yetiştirip senin yolunda feda eden ümmet-i Muhammed'i ehli nifaka ve ehli küfre karşı mansur ve muzaffer eyle. Verdiğin yüce mesuliyetin ağırlığını taşıyacak güç ve kuvvet bahşet. Amin.